D harfiyle başlayan hayvanlar. Dağ keçisi. Boynuzlugillerden Orta ve Güney Avrupa'nın dağlık bölgelerinde yaşayan memeli hayvandır. Genellikle yedi yüz elli ila iki nokta iki yüz elli metre yükseklikler arasında yaşarsa da daha yükseklerde de görülebilir. Yabanıl keçi türlerinden biridir. Birbirine yakın olarak yükselip uçları arkaya doğru eğilerek çengel biçimini alan boynuzları yirmi iki ila yirmi altı santimdir. Sakalı yoktur. Uzun seyrek kıllarının altında kalın ve sık bir tüy tabakası vardır. Dağlaç koyunu. Batı Anadolu kökenli kuyruğu yağlı koyun ırkıdır. Türkiye koyunlarının yüzde on beş ila on yedisini oluşturur. Beyaz tüylü, göz, ağız ve bacakların alt kısımları açık kahverengiden siyaha kadar değişen renk ol-, renkte olur. Dişileri boynuzsuz, erkekleri boynuzludur. Dana burnu. Bitkilerin yapraklarını ve köklerini yiyip kemirdiğinden bahçecilik, bahçecilik için çok zahar, zararlı bir böcektir. Vücudu kızıla yakın kahverengi kalın bir kabukla örtülüdür. Hayatının büyük bir kısmını toprağın altında dehlizler kazarak rastladığı domates, biber gibi köklerini keserek geçirir. Çok nadir olarak akşamları toprak yüzüne çıkar. Çok yavaş yürür, uçuşu da ağırdır. Deniz anası. Deniz anasının vücudu yaklaşık yedi ila on iki santim çapında olup saydam bir şemsiye bölümü ve bu şemsiyenin ortasında açık pembe renkli üreme organları vardır. Vücudundaki peltemsi madde amipe benzer hücrelerden oluşur. Yine de vücudunun yüzde doksan beşi su, yüzde dördü mineral tuzlar ve yalnız yüzde biri organik maddeleri içerir. Gövdesinin alt tarafında boru biçimindeki boşluk midedir ve dışarı dört tane kol sarkar. Şemsiye bölümü aralarında boşluklar bulunan sekiz ayrı bölüme ayrılır ve birçok kısa duyarlı dalayıcı gözeler taşıyan dokunaçlarla çevrilidir.
Deniz ayısı. Etçiller takımının iri kulaklıgiller familyasından bir memeli hayvandır. yirmi ila üç metre boyunda, iki yüz kilogram ağırlığındaki gövdeleri sayılı kıllarla kaplıdır. Önde bulunan iki ayağı parmaksız ve kürek işlevi görecek biçimindedir. Arkada ayaklarının yerine geniş yassı ve yatay yüzgeç yapısında kuyruğu vardır. Ayaklarının ve kuyruğunu kullanarak iyi, çok iyi yüzüp dalabilir. Suyun altında on beş dakika kalabilir. Deniz aslanı. İri kulaklıgiller familyasından bir memeli türdür. Kuzey Amerika ve Kuzey Japonya'da kıyılarında yaşar. Uzun, uzunluk erkeklerde dört yüz santim, ağırlık ortalama yedi yüz kilogramdır. Dişiler üç yüz beş ila üç yüz altmış beş santim boyunda, elli beş yüz ila altı yüz kilogramdır. Erkeklerin rengi siyah ya da kırmızımsı, kahverengi gridir. Dişiler daha açık renkli olup yüzgeçleri pürtüklü bir deriyle örtülüdür. Deniz atı. Daha çok ılık ve sıcak denizlerde yaşayan bir balıktır. Bununla beraber vücudu balığa benzemez. Başı küçük bir at başını andırır biçimde olduğundan bu adı almıştır. Gövdesinin üstü sert bir kabukla kaplıdır. Suyun içindeki bitkilere tutunarak yaşar. Çok kere bu kuyruğunun bitki saplarını doğala tutur ve algıda yer değiştirir. Deniz hıyarı. Derisi dikenlilerden bir sınıftır. Sosis ya da hıyar biçimde olup uzunlamasına yatay bir vücut eksenine sahiptirler. Uzunlukları iki ila yüz santim arasında değişir. Beş ışınlı yapı ancak yapıda özellikle sinir sisteminde belirgindir. Deri iskeleti yoktur. Görünümleri çıplak olup kayın deride çok sayıda ince kalker cisimli, cisimcikler bulunur. Emici ayaklar vücutta dağınık haldedir. Deniz iğnesi. Deniz iğnesi gillerden bir balık türüdür. Avrupa kıyılarında ve Akdeniz'de yaşar. Uzunluğu kırk beş santimdir. Mavi gri renkli ve koyu renk şeritlidir. Çok gelişmiş bir sırt yüzgeci ve küçük bir püskül oluşturan kuyruk yüzgeci vardır. Erkek karın kıvrımından oluşmuş bir kese içinde taşıdığı yumurtalara bakar.
Deniz ineği. Memelilerin etiniler alt sınıfından bir takımıdır. Tüm olarak suda yaşayan otçul hayvanları içine alır. Yaklaşık elli milyon yıl önce otobur ataları denize uyum göstermişler ve kollarıyla bacak zamanla kaybolmuştur. Ön bacakları geniş kürek biçimine, kuyruk ise büyük bir yüzgeç haline almıştır. Gözleri gözler başa kaymış ve jelatin tabakası ile çevrelenmiştir. Gövdesi denize uygun biçiminde değişime uğrayarak yağla kaplanmıştır. Deniz kaplumbağası. Yaşayan kaplumbağaların en büyüğü olan dev deniz kaplumbağası genellikle iki metre uzunluğa ve beş yüz kırk kilogram ağırlığa erişebilir. Uzun kabuğu boyunca birkaç sıra kabartı bulunur. Ayrıca kabuğu levhalar yerine deriye gömülü küçük kemiklerden oluşur. Dev deniz kaplumbağası tüm kaplumbağalar arasında en iyi yüzeni ve belki de soya en eskiye dayananıdır. Deniz kestanesi. Denizlerde kayaların arasındaki yosunlarda yaşayan küçük bir hayvandır. Üzeri dikenli at kestanesini andırır. Hayvanlar aleminin derisi dikenliler takımındandır. Deniz kestaneleri yosun yiyerek beslenirler. Çoğalmaları yumurta iledir. Yumurtalar erkek eşey hücreleriyle su içinde birleş-, birleşerek döllenir. Deniz kırlangıcı. Deniz kırlangıcıgiller familyasından kuş türüne verilen isimdir. Yaz kuşudur. Avrupa, Kanarya ve Azor Adaları, Kuzey Af-, Batı Afrika, Asya ve Güney Amerika'da göl, deniz ve ırmak kıyılarında sürü halinde yaşar. Deniz kırlangıcının uzunluğu otuz beş santim kadardır. Tüyleri yaz aylarında ve ak ve es-, ensede suya omuzlarda, mavisi kül grisi örtük yerlerinde beyazdır. Kıyılarda, ırmak boylarında ve kumlu içerisinde kuluçkaya yatar. Deniz kulağı. Karından bacaklıların önün, önden solungaçlar takımında takımına giren yumuşakça türdür. Kabuğu yassı olup fincan tabağı gibi açıktır. Belirgin biçimde sarmaldır ve insan kulağını andırır. Akdeniz, Akdeniz'de, Akdeniz'de, Hindistan ve Avustralya kıyılarında kayalar arasında yaşar. Elips kulak biçimli sekiz santim uzunluğunda düzensiz çizgili evciği vardır. İçi ve deliği inci parlaklığındadır.
Deniz lalesi. Küre biçimli penosu sınıftan derisi dikenli art filumundan varlığı günümüze kadar sürdürülmüş bir sınıftır. bir nokta dört yüz yan kollu, otuz bin dokunaçlı ve beş milyon kireç plaktan oluşan dev hayvan türleri arasında bulunurdu. Günümüzde tüm okyanuslarda yaşar. <clears throat> beş nokta beş bin metre derinliğine kadar inerler. Vücutları baş sap, bir saplı buna bağlı kollardan yapılmış bir çiçek gibidir. Saplarıyla kendi bağlarla bazı sapsız oldukça yüzerler. Deniz samuru. Sansargiller familyasından bir memeli türdür. Kuzey Okyanus kıyılarında yaşar. Kürkü değerli olduğundan sayısı azalmıştır. Uzunluğu yüz on ila yüz yirmi beş santim kadar, kuyruğu yüz yirmi beş ila otuz santimdir. <clears throat> Kürkü parlak kadife siyahı renkte, tüyleri beyaz uçludur. Ön ayakları çok küçük olup arka ayakları fokinkine benzer yüzgecin biçimini almıştır. Deniz süngeri. Denizlerin diplerine kayalara yapışık yaşayan ufacık hayvanlardır. Duygu ve hareket organları olmadığı için bitkisel bir hayat sürerler. Tek başına yaşayanlar varsa da çok daha çok daha çok geniş topluluklar halinde bulunurlar. Denizlerin diplerinde geniş sünger tarlaları meydana getirirler. Süngerler genel olarak tomurcuklanmayla çoğalırsa da yumurtayla üreyenleri de vardır. Deniz şakayı. Denizlerde kayalara yapışık yaşayan bir deniz hayvanıdır. Gerek renklerinin parlaklığı gerekse bir çiçeği andırması bakımından bu adı almıştır. Vücudu silindir biçimindedir. Alt taraflarından kayalara tutunur. Silindirin üst kısmında ortada ağız bulunan da etrafında da çok sayıda kollar vardır. Kolları dalayıcı hücre avını zehirler, döngü düşmandan korur. Deniz tavşanı. Karından ayaklarından deniz tavşanı giller familyasına giren bir yumuşak canlısına verilen isimdir. Akdeniz'de yaşar. Saydam bükülebilir baş parmak tırnağı büyüklüğünde iç kabuğu vardır. yirmi beş santim kadardır. Rengi koyu ve kırmızı kahverengi tonlarda ve gri lekelidir. Büyük kulak biçimli göz duyarlılığı ve alın duyarlılığı belirgin özellikleridir. Deniz yıldızı.
Deniz yıldızları sınıfında yıldız biçiminde beş kollu kayalıklar üzerinde yaşayan derisi dikenlidir. Tüm derisi dikenlilerde olduğu gibi deniz yıldızının gövdesi de beş kat bakışımlıdır. Tipik olarak beş benzer ve giderek incelen aşılar ve konu kuşatmış olan bir ağızlı bir diskten oluşur. Deniz kedisi. Tüm başlılar takımından deniz kedisigiller familyasında bir balık türüdür. Atlas Okyanusu, Akdeniz ve Kuzey Denizi'nde yaşar. Uzunluğu bir metre kadardır. Derisi pulsuz, rengi üstte kırmızı kahverengi, yanlarda gümüşü mavidir. Ağız, burun bölümü yuvarlak ve yumuşak olup burnun mahmuza benzer. Dere iskorpiti. Dere iskopitigiller familyasından bir balık türüdür. Avrupa'nın tatlı sularında yaşar. Pulsuz ve kaygandır. Uzunluğu sekiz ila on beş santimdir. Deri gri kahverengi ve sarımsı büyük lekelerle kaplıdır. Geceleri hareketlenir. Balık yumurtanın düşmanıdır. Mart-Nisan arasında beş bin ila bin yumurtasını taş altın altlarındaki çukurlara bırakır. Deve. Devegiller familyasından geviş getiren memeli hayvandır. Afrika, Asya, Amerika'nın çöllük bölgelerinde yaşar. Uzun yay biçimli boynu, yarık üst dudakları öteci, öteki geviş getirenlerde görülmeyen üst kesici dişleri, sırt bölümündeki hücreleri geniş, yastıklı ve iki parmaklı ayakları en belirgin özellikleridir. Deve kuşu. Afrika'nın sıcak bölgelerinde kalabalık sürüler halinde yaşayan koşucu bir kuştur. Başının ucundan kuyruğunun sonuna kadar iki metre gelir. Yeryüzünün en büyük ve ağır kuş, en ağır kuşlarından olan deve kuşunun vücudu uzun ve güzel siyah tüplerle kaplıdır. Kanatları beyazdır. Dil balığı. Yassı balıklarındandır. Pisi ve kalkan balıkları aynı ailendir, ailedendir. Denizlerin dibi kumlu, çakıllı kıyılı bölgelerinde yaşar. yüz elli metre derinliğine kadar olan hafif çamurlu, çakıllı, midye ve istiridyeli sularda dağınık olarak bulunur. Dil balığının sırtı esmer veya kestane renginde, bazen bazen de koyu yeşildir.
Dinozor. Mezozoik dönemde havada, sura, suda ve karada yaşamış, günümüze fosilleri kalmış sürüngenlerle ve verilen genel addır. altmış santim ila otuz metre arasında değişen uzunluklarda olup adlarını eski Yunanca'da canavar kertenkele anlamına gelen sözcükten alırlar. Dört ana gruba ayrılır. Teropodlar, sauropodlar, ornipodlar, keratopsideler. Dingo. Dingo, köpekgiller familyasından başlıca Avustralya'da ve Güneydoğu Asya'da yaşayan etçil yaban köpeği türüdür. on yedinci yüzyılda Avustralya'ya yerleşen ilk Avrupalı göçmenler de tarafından keşfedilmiştir. Avustralya'da yaşayan memeli hayvanların büyük bölümü kangurular gibi keseliler grubundandır. Doğan. Kartalgiller familyasından bir kuş türüdür. Çok sayıda ırkıyla tüm dünyada yaşar. Kuzey Avrupa'da göçmen kuştur. Uzunluğu kırk iki ila elli iki santimdir. Tüyleri üst bölümde parlak gri, şerit biçimli koyu renk lekeli, altta ise kırmızımsı, beyaz ve siyah çizgili. Siyah çene şeridi belirgin özelliğidir. Dokumacı kuşu. Dokumacı kuşu, ötücü kuşlar takımının dokumacı kuşugiller familyasından Afrika'da yaşayan küçük ötücü bir kuştur. Bazı türleri asalaktır ve yumurtaları Avustralya'nın yuvasına bırakırlar. Tanecidirler. Kafes kuşu olarak da bilinirler. Bu kuşlar adlarında da anlaşıldığı gibi gerçekten dokurlar ve bu sanatlarıyla kendileriyle yuvaları inşa ederler. Domuz. Domuz, eti ve yağlı eti ve yağı beslenen evcil bir hayvandır. Geviş getirmeyen çift parmaklı memelilerden olan domuzun ağır şişman bir vücudu vardır. Başı kalın ve kısa boyunla kısa bir boyunla gövdeye bağlıdır. Köpek dişleri çok gelişmiştir. Özellikle erkekler bunu koruma silahı olarak kullanırlar.
Domuz balığı. Domuz balığı, yunus balığı giller familyasından bir memeli türüdür. Atlas Okyanusu'nun kuzeyinde, Akdeniz ve Büyük Okyanus kuzeyinde yaşar. Uzunluğu bir nokta beş ila iki metredir. Derisi üst bölümde lacivert ya da yeşilimsidir. Altta ise beyaz olup göğüs esmerdir. Sırt yüzgeçleri küçük ve üçgen biçimindedir. Kıyıya yakın yerleri yaşam alanı olarak seçer. Dugong. Dugong, Sirenia alt sınıfından bir otçul deniz memelisidir. Fok balığıyla ilgisi olmayıp daha çok bir kara memelisi olan bir fille benzerliği vardır. Ufak ancak hareketli gövdesi ve uşak, ufak dişleri bir filinkini andırır. Olgun dugonglar iki ila üç metre uzunluğundadır. Kafaları oldukça büyüktür. Ağızları alt ve üst çenelerin her iki yanında altışar azı dişleriyle kaplıdır. Bu dişlerin ezici bölümleri düz, düz olup mineden yoksundur. Bu nedenle yaşamları boyunca büyümeyi sürdürürler.